Antik çağlarda gül muhteşem güzelliğin, aşkın sembolü olarak anıldı hep. Asurlular, Fenikeliler, Truvalılar, Sümerler yazdıkları kitabelerde güllere oldukça geniş yer verdi. Çiçeklerin tanrıçası olan Kloris'in tacı da elbette ki güllerden olacaktı. Güller her daim sonsuz aşkın, güzelliğin sembolü olmuştur tarihte. Kadim uygarlıklara baktığımız zaman gülü çok sık görürüz. Mitolojide gülün birçok ismi vardır. Mezopotamyalılar Gestingir derler. Akatlar Murdini der. Persler Vert derler. Osmanlı'da mayi gül, mayi karanfil gibi gül suları anılır. Selçuklular kumgan derler. Mitolojide güle verilen isimler değişse de anlamları değişmedi. Sonsuz aşkın, güzelliğin sembolü oldu. Afrodit'in ve Venüs'ün de aynı zamanda temsilcisiydi yeryüzünde. Aşkın tanrıçası olan Afrodit'in doğuşunda tabii ki güller vardı. Denizin içerisinden köpüklerle gelirken köpüklerin içerisinden gül ağacı, gül yaprakları olduğu söylenir. Eros'a bir gül tacı, bir gül fidesi verdiği mitolojide anlatılır. Roma İmparatorluğu'nda gül kültürü çok başka bir boyuttaydı. Hem dikimi, yetiştiriciliği, gülün ihtişamı birçok yerde Osmanlılar gibi onlar da güle ayrı bir yer verdiler. Hatta ve hatta Romalı askerler savaşa gitmeden önce kazanmak istedikleri topraklara gül fideleri ektiğini biliyor muydunuz? Gül fidesi yeşerirse eğer, güller orada yetişir ve çoğalırsa bereketli topraklar olduğuna inanırlar ve bunları bir işaret sayarlarmış. Roma hükümdarlarından Neron kokulara olan düşkünlüğüyle bilinir. Tabii ki kokular deyince başta gül geliyordu. Her gün hizmetkarlarına özel hazırlatmış olduğu kokulu yağlarla bedenini ovdurur, yani kutsarmış. Ama bunu sadece kendi bedenine değil, evcil hayvanların da yapılmasını talim edermiş. Neron döneminde tabii ki kokulu yağlar da oldukça ön planda olduğu için Neron'un sağlamış olduğu destekler ve kolaylıklarla kokucular da oldukça rahat etti. Birçok kokulu maddeyi uzak doğudan getirip harmanlamak daha kolaylaştı. Vergilerde sağlanan esnekliklerle beraber birçok farklı kokular çıktı ortaya. Roma sadece kokularıyla değil, safran çiçeği, Hint sümbülü, mühür, akgünlük gibi kadim kokularla da anılır. Bununla birlikte Neron'a yakın olan aristokrat kesimde kokularıyla meşhur olan Neron'a, kokulara düşkünlüğüyle bilinen Kral Neron'a giderken tabii ki kokulu yağlar ikram etmeyi, güller sürmeyi de ihmal etmiyordu. Gördüğünüz gibi kadim uygarlıklara, eski imparatorluklara, tarihe, medeniyetlere baktığımız zaman Roma, Asur, Babil, Mezopotamya, Akatlar, Persler de hemen hemen her yerde gül kültürünü kullanmışlar, gül ritüellerini kullanmışlardır. Tarihe gül halen daha iz bırakmaya devam ediyor.